Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı akşamlar. Öncelikle yasal uyarımızı yapalım. Al, sat, tut veya yatırım tavsiyesi vermiyoruz. bir Ekim iki bin yirmi dört günlerden Perşembe. Öncelikle dün akşam için özür diliyorum bütün izleyenlerimden. Ki, e, ekran biraz şu bölgeyi ekranını biraz büyük almışım. E, çoğu kişi doğru düzgün izlememiş komple. Burada baktığımızda e, ben şu an kendimi göremiyorum mesela e, burada anlatırken. E, şuraya tıkladığım zaman kendimi görebiliyorum. O yüzden e, ekranı görememişim. Bayağı indirgedim olayı. Şu an herhalde şu kadar bir alanda, yukarıki bir alandasınız. Şu an e, kontrolleri yaptım. Çünkü e, teknik aksaklık için özür dileriz herkesten. Biraz kendimi fazla izletmişim. E, analizleri çoğu kişi görememiş ama e, bazıları da yazmış hocam canı sağ olsun, nazardır, şudur budur bilmem. Bir akşama kadar kafa patlatıyoruz. Bir yandan e, Udemy için e, teknik analiz eğitim videoları ayarlıyorum. E, bir yandan tabii akşama kadar bayağı bir sinir harbiyle e, şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çünkü saçma sapan şeyler oluyor çok güzel şirketlerde. E, bir yandan da kızım da dün rahat vermedi. O da benleydi dün. Şimdi, e, endekse baktığımızda bugün e, satıcılı bir bir mum geldi. Bugün ay sonuydu zaten. Bugün dayak günüydü. Onu zaten söylemiştik. Bugün muhtemelen dayak yiyeceğiz diye Telegram grubunda da söylemiştim. E, dün dünkü videoda da herhalde söylemiştim. Bugün ayın son günü, yarın ilk günü. E, Kasım'ın ilk günü. İnşallah Kasım ayında da hareketler yukarı gelsin artık. Yeter yani. Bugün e, son gün olduğu için biraz fazla satış oldu V I O P tarafında, kontratlarında olduğu için. E, yarın yukarı bekliyorum. Biraz daha yukarı olur herhalde diye düşünüyorum. Normalde bu mum gün iki gün daha aşağı indirir. Ama artık yani insanların yani sabrı da kalmadı. Artık uyuştu da insanlar. Artık para kazanmak istiyor hepimiz. E, para kazanmak da istiyoruz. Dün güzel gelen bilançoları e, gene radara almıştım. Bugün de Telegram grubumda söyledim. Telegram grubum şu an ücretsiz. Onu da şuradan tıklayarak e, katılabilirsiniz. Orada da günlük alsatlar yapıyoruz. Şimdi dünkü gelen bilançolarda e, Birikim Varlık, P-Kent, e, Silver, Derin, İş G Y S şirketleri Gıpta da iyi. E, bu arada Begyo da iyi. Şirketleri e, sabah grubumda borsa açılmadan söyledim. Bunların da işte birçoğu tavan oldu. İ S G S, P-Kent zaten bu ikisi banko demiştim. Ki P-Kent bize uyan şirket. İ S G S'de ciddi bilanço açıklaması çok çok ucuza düştü. İ S G S'de bize uyuyor e, şirket. E, bilançosu düşük. Şey, e, bilançosu diyorum. Sermayesi düşük. Silver gene tavan olmuş. Bu arada Katıl son dakika e, atak yapmış. Onu bilmiyorduk. Bugün marka hissesini yüzde beşten söyledik. Bugün aslında yine tavan bulduk. Marka e, ilk, ilk, ilk hissem markaydı. Elimizdekileri sattık. Şöyle bir bakalım e, marka hissesine. Marka hissesinde brüt takas durumu var. Buralarda brüt takas olduğu için almamıştık. E, çok ciddi gitmiş. Dedim ki bugün alayım artık. Burada burayı da kırar gider diye düşündüm. Gitmesi de lazım. Şirket çok çok ucuz. E, ne oldu? Tavana vurdu. Sonra tavandan aşağı düştü. Bugün gene tavanımızı bulmuş olduk ama satamadık tabii ki. Brüt takas olduğu için yarın falan denenebilir. Şirket ucuz. Nasıl ucuz olduğunda bakacağız. Bir, birinci hissemiz marka buralardan düşmüş. yirmi günlük. Şuralara kadar bekliyordum ama bugün düşmediği için gireyim dedim. Girmeyince de böyle gidiyor. Girince de bugün gitmedi. Ama bugün bir satış günü olduğu için e, herkesi de hazırladım. Kendimi de hazırladım. Çok bir beklentim bugün için yoktu. Markadan sonra hangi hisseyi aldık? E, Lilak. Ha, Lilak'ı dün almıştık zaten. Lilak'a da bakalım. E, Lilak'ta bugün satıcılı geçti. Doğaldır, olabilir. E, buradaki boşluğu da şu yirmi üç elli bir bölgesine doğru çekilmeler e, yaşayabilir. Buradan çekilip gene yukarı gidecektir diye düşünüyorum. Şirket gerçekten ucuz ve çok güzel bilanço açıkladı. E, boşluğu doldurmadı. Sonraki şirketimiz Çelebi. Çelebi'yi son saatlerde aldık. Bugün e, Çelebi'ye şöyle bakalım. Pardon, gözüm kaşınıyor. Çelebi'de düşen trend kırılıyor. E, ve bize uyan harika şirket. Bilançoları da çok müthiş gidiyor. Şuraya baktığımızda bakın. Şöyle bir düşen trend çektiğimizde bugün burayı bir tavan şekilde kırabilir diye düşündüm. Tavan olmasa da yani karlı şekilde buralarda işleme girsek yarın, bugün olmasa yarın bir para kazanırız diye düşündüm açıkçası. Şimdi e, buradan da hareketlerin yükselmesini bekliyorum. Bugün borsa kötü olmasına rağmen bakın artı kapattı Çelebi. Biz size baktığımızda Göltaş, Adel, kat, e, Katıl Ev tavanlığa yaklaşmış. Göltaş, Altınay. Altınay savunmada elimizde şu anda. E, Adel, Batıçim, Tek yüzde iki gitmiş. Çelebi. Çelebi gittiği zaman ciddi gidiyor. Çok da güzel bilançoları geliyor genelde. E, Fintables'a baktığımızda bu dönem bilançosu gelmedi ama muhtemelen iyi gelecek. Çünkü yazın uçuşlar e, havayolu şirketi bu. Uçuş trafiği çok çok iyiydi gene e, bu sene. altıncı ayda bu şekilde getirdiğine göre dokuzuncu ayda da muhtemelen iyi getirecek ve çok güzel kırılım yerinde. Çelebi yirmi dört milyon sermaye çok çok küçük. Yani üç beş tane araba parası kurulmuş. E, sermayesi çok küçük, bize uyuyor. Bakın karını iki kat arttırmış. Varlığı öz kaynağı müthiş bir öz kaynağı var sermayesine göre ve yüzde on. Yani piyasada lotu çok çok az, bize uyan harika şirket. P D D, D F K pek pahalı. Zaten ucuza alamazsın. Buradan kırdığı zaman şuradaki hareketi yapabilir. Yani üç dört günde yüzde otuz yirmi yapabilir. Burada da hareketleri yukarı doğru sert. Şurada da çok güzel gitti zaten. Bize uyan harika şirket. Çelebi'den ziyade başka marka Federal Mogul İzmit Piston.
Şirket de çok harika bilanço açıkladı. Federal Mogul yazalım. Federal Mogul İzmit Piston. Zaten bize uyan şirket, bunu e, bas bas da bağırıyoruz. Federal Mogul. Bir gün önce de doğma büyümeyim zaten. Bir gün önce tavan şurada tavan olmuştu. Şurada tavana gitti. Tavandan çakıldı. E, bugün de ne oldu? Bugün de ciddi gidiyordu. Düşeni kıramadı ama bölgeden tepki vermek istiyor. E, şirket buradaki düşeni kıramadı. Olsun, bir daha yokladı. Yani bu bölgeleri kırmaya çalışıyor. E, az bir şey aşağılara salabilir. Şuradaki gap'i de alabilir. Gap'i aldıktan sonra bir daha buradan deneyip buradan kıramasa yarın kırabilir. E, veya birkaç gün daha oyalayıp kırıp gidebilir. Yani bu kırmadan da e, şimdi kırmadan da almayı düşünüyorum. Niye? Böyle bir zamandayız ki e, kırdıktan sonra ertesi gün çakabiliyorlar. Hiç yoktan e, bir tavan, tavan yüzde on on beş kazanalım diye e, bu şekilde bir strateji şu ara uyguluyorum. Kırmadan da şirketler alınabilir. E, aynı şekilde Çelebi de öyle. Kırdığı zaman zaten sert gidiyor bu şirketler. E, o yüzden de bu tarz bir denemeler yapıyoruz. B G S H artık beklediğimiz şirket. Beni biraz şaşırttı, biraz üzdü. Buralardan almıştık. Biraz bekletti, böyle beş on gün falan bekledik ama üç dört beş gündür şirket yukarı gidiyor. Artık şu şirkette kârdayız. Ee, yukarılara yani tabii ki şuralardan alabilseydik, elli üçten falan alsaydık e, daha iyiydi ama bilemiyorsun. Buradan dönecek mi diye bilemiyorsun. Düşüyor, düşüyor, düşüyor. Buradan ya dönmezse. E, o yüzden genelde yükselirken almayı e, diyorum. Daha çok tercih ediyorum. E, burada da kârdayız. Burada hareketlerin yukarı gitmesi lazım. Güzel bilanço getirdi B G S H. Sonraki e, şirketimiz Bantaş. O da güzel gidiyor. Bantaş'ı da açıklayalım. Bir tane e, izleyicimiz Güler Yatırım sormuş. Ona da bakalım. Bantaş bugün artı gitti. E, artık yukarı onun da gitmesi gerekiyor. Bu eksi borsada artı gidiyorsa yarın da hareketler yukarı gitmesi gerekiyor. Güler Yatırım sormuştu bir tane izleyicim. Bayağıdır söyleyemiştim. Sahibi öldükten sonra şirket baskılandı. Şu an ucuz olsa bile çok gitmiyor maalesef. E, R T Lab'da bugün R T Lab'da sahibi parçası varmış herhalde, varmış e, Güler Yatırım'ın. Bugün kötü bir yerde günü kapadı. Ben de kötü kapadığı için maalesef gitmediği için stop'um oldum. Şöyle düşen trendin altında kapadığı için R T Lab'da stop'um oldum. Yüzde artık beş altı neyse zararlı çıkmak zorunda kaldım maalesef. E buradan yukarı gitmesini düşünüyordum. İyi gitmedi. Buradan buradan gitmedi yani bir türlü gitmedi. Biraz daha aşağı şirket salabilir, beni üzebilir diye daha iyi bilanço getirmiş e, şirketlere geçtim. Bu şekilde orta uzun vadede yine yukarı gider. Ama kısada maalesef e, bizi üzdü. Sonrasında tabii ki e, burada baktığımızda C V K Maden.
Şirkette gitmesi lazım. Dün tavandı. Ne yapmış? Bu gene bayağı yukarıdan açıp aşağı biraz salmış. Sonrasında akşamüstü alışlar gelmiş. Burada da Bollinger Bandı'nın sol tarafına yapıştığı için hızlı yükseliş trendini diyebiliriz. Ama bugün zaten satıcılı bir gündü maalesef. Bugün zaten çok bir şey beklemek gerek. Ee, başka neler olmuş? Çok olmuş. Düşenlere bakalım. T S D'de çok gitti. Ee, O B S Metur bayağı düşmüş. Burada durum bu şekilde. Link bilgisayardan karı alıp çıktık. Dün link tavan yakalamıştık. Elimizden geldi. İ S G S'ye şirket İ S G S'ye e, bu şirketten ciddi para kazanacağız. Onu da kenara yazmak lazım. Güzel bilanço e, açıkladı. Biz de elimizden geldiğince bakın harika bilanço açıkladı. Öz kaynağı üç ayda yüzde yirmi üç artmış. E, şirket şu an ciddi şekilde bak uyuyor. Şirket, e, ciddi şekilde ucuzladı şirket. Bu şirket e, tavan atacağını büyük ihtimal e, biliyordum. O yüzden e, söylemedim de yani girelim diye. Zaten büyük ihtimal tavan açacaktı. F K bir nokta bir, P D D'de sıfır nokta dört. Yani şirket bedavanın bedavası. Bu şirket tavan tavanda gidebilir. Bakın sermayesinin dokuz katına yakın, dokuz kere yedi altmış üç. Evet, dokuz katın civarında kar getirmiş. bin yedi yüz öz kaynakları yüzde elli mi artıyor? Yani yüzde elli kırk civarında öz kaynağı artmış. Bize uyan harika şirket, çok çok da ucuz. Girişim sermayesi bu şirketten de para muhtemelen kazanacağız. E, yanlış evet, bu şirketten tavan açtı zaten. Muhtemelen para kazanacağız. Bu şirketin çarpı iki olma durumu var. P D D'de yani yirmi dört kırk sekiz bölgesine e, sert şekilde, yani buraları da kırıp bölgede kırk, kırk, kırk dört, kırk sekiz bölgesine gitme potansiyeli var. Tabii ki der demiyoruz. Bu videomun ana roket hisselerinden bir tanesi girişim sermayesi diyebilirim. E, diğeri de e, çok kalan hangisiydi bakalım. Şimdi, bu arada diğer şirkette e, Silver Silverline şirketi. E, bu şirkete de doğru yerde giriş yapabiliriz. Aslında bugün buralardan da girebilirdi. Tabanı da çok büyük oranda kestirdim ama e, elim gitmedi. Başka şirketlere döndüm. Elim gitmedi. Bir anda dedim tavan olur. Ben söyleyene kadar da tavan olur diye elimde gitmedi şirkete. Bize uyan e, bir şirket. Bunu da e, beraber işte, bakın Kabök artmış. üç ay önceye kadar net kar harika artmış. Gene satışları da güzel artmış. Burada herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Şirket bölgede de baktığımızda, buradan da baktığımızda Şirket neler yapıyor? Hemen şuradan bakalım. Ee, şirket Amasya Merzifon tarafında elektrikli elektrik veya başka bir enerji kaynağı ile çalışan her türlü beyaz eşya, gri eş, gri ev eşyaları ile hazır mutfak ve ankastre ev ürünleri üretimi ve e, pazarlaması faaliyetinde bulunuyor. Şirket üç nokta iki P K, P D D'de sıfır nokta altı. Şirket çok çok ucuz. Bir kere bu bir. İkincisi sermayesi çok küçük. Karı üç katı kar getirmiş. Bu şirkette aşağı çarpı iki gözüküyor. elli beş halka açıklık oranı. Yani yirmi bir kırk iki bölgelerine e, gider gözüküyor. Bu şirkette diğer roket yani şu bölgede otuz yedi otuz altı bölgesine kadar yani üç aylık süre içinde potansiyeli çok çok fazla. Umarım gider. Siz de destek için kanala abone olursanız çok sevinirim. Bu kanalımız. Aynı zamanda e, katıl tarafında bakarsanız orada da çok güzel e, kanalı aynen. Orada da çok güzel eğitim videolarım var. Çok çok fiyatlı izleyebilirsiniz. Aynı zamanda buradan da Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Ve şu an ücretsiz olan Telegram grubuma, alıp yaptığım grubuma katılabilirsiniz. Çok değişik bir şey yapıyoruz. İnşallah faydalı oluyoruzdur. Herkese hayırlı akşamlar.